Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nurcan Hanım kızlarına ortak e, iki kaşıklık sipariş vermiş. Hadi gelin bakalım neler çıkmış kutularında. Bir tane kalemliğimizden çıkmış. Bu mavi olanı seçiyorum. Onu ekledim. Bir tane tacımızdan çıkmış. Bu pembe olanı seçtim. Çok tatlı. Bir tane de bandanamız çıkmış. Onları da kutularına ekliyorum. Üç tane yeni gelen yüzüklerimizden çıkmış. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakar mısınız? Farklı farklı bir sürü çeşidi var. Üç tane onlardan da ekliyorum. Bir tane bilekliğimizden çıkmış. Kuromili ve My Melody'li bilekliklerini de ekliyorum. Bir tane kalem tıraşımızdan çıkmış. Yine pembe olanı seçiyorum. Onu ekledim. Çok şanslılar. İki tane dosya çıkmış. Onları da kutularına ekliyorum. Bir tane de görünmez kalemlerimizden çıkmış. Onu da seçiyorum. Üç tane de fineliner kalemlerimizden çıkmış. Farklı renklerde kutularına ekliyorum. Bir tane de taraklı aynamız çıkmış. Bu sarı olanı seçiyorum. Onu ekledim. Sarı şeker boncuğumuzdan da iki tane çıkmış. İki tane de farklı renklerde anahtarlıklarını ekliyorum. Bir tane de uçlu kalemlerimizden çıkmış. Klips tokalarımızdan da bir tane çıkmış. Ben iki tane gönderiyorum. İki tane de kalem ucu charmlarımızdan çıkmış. Onu da iki farklı çeşitte gönderiyorum. Bir tane de squishy anahtarlığımız çıkmış. Onu da ekliyorum. Yıldız tokalarımızdan da çıkmış. Onları da farklı renklerde ekliyorum. Bir tane silgimiz çıkmış. Ben yine iki tane ekliyorum. Bir tane de not defterimizden çıkmış. Ona bu pembe rengi olanı seçtim. Onu gönderiyorum. Bir tane de memo pedimiz çıkmış. Bu kedili olanı seçtim. Bir tane fosforlu kalemimiz çıkmış. Ben yine iki tane ekliyorum. Bir tane de kıskaçlı tokamıza çıkmış. Onu da seçiyorum. İki tane de ıslak mendil gönderiyorum. Ürünlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Güzel günlerde kullansınlar. Hediye şekerlerini ve stickerlarını da ekliyorum. Paketimizin son hali de böyle.